Gömüyorum'a hoş geldiniz. Evet, programımızın adı Gömü-Yorum. Bu programda ne yapıyoruz? Tabii ki gömüyoruz. Siz de gömülmesini istediğiniz konularınız varsa yorumlara aynen yazarak e, gömülmelerine ön ayak olabilirsiniz. Ba- artık bakalım dik mi gömülür, yatay mı gömülür? Bazı şeyleri hatta gömemeyebiliriz bile. Çünkü Gömü-Yorum tarafsız bir gömü programı. Evet, çok konuştum. Şimdi Gömüyorum'un ilk gömüsüne geçiyoruz. İlk gömü gerçekten olacak iş değil. AKINCI. Akıncı'nın fragmanı. Evet, Akıncı'nın e, fragmanına bak bakmaya başlıyoruz. Bakalım. Evet, yıl, yeni yılın ilk dizisi böyle bir bayan, güzel bayan. Böyle öf, çok affedersiniz, orasından doğru çekilen adam, bir tane ışıklı motosiklet, bir tane V R kafasına takmış adam.
Kibrin kül olduğu yangının başlangıcı.
Ay, aa tekerlek. O ne be? <laughs> Beyler, beyler, beyler. Bayan, hanımefendi. Oğlum bu ne? Çıt. Aa. Boşa to- dur, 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 durdum, durdum. Aa bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Beyler bu ne? Şş, rahat ol. Abi ne yapıyorsunuz siz? bir Ocak bugün yayınlanacak. Ben de izleyeceğim ama A T V'yi nereden izleyeceğim onu da bilmiyorum. Vay anasını ya, bu bambaşka bir şey olmuş bu ya. Aa, yere tekme atan adam falan var. O mod, ah masraf. İnsanlara kesmişler. Bu Akıncı'nın ilk fragmanı değil ki ya. Birinci bölüm fragmanı diyor.
Son damlasına sultanımın şehrini koruyacağım.
Akıncı saça bak. Ya ne palavra sıkıyorsun yavşak AKINCI.
A T V kanalına abone ol.
A T V kanalına abone olmayı unutmayın. Akıncı'nın birinci bölüm fragmanı diyor da bu değildi ya. Ben bir tane daha bir şey izlemiştim. Dur, şu muydu? Birinci bölüm ikinci fragman geliyor.
Onu tanıdığımız günden beri İstanbul'da ve Türkiye'de onlarca suç eylemine engel.
Onu tanıdığımız günden beri İstanbul'da ve Türkiye'de onlarca suç eylemine engel oldu dedikten sonra şurayı görebildiniz mi ya? Şurayı.
Onu tanıdığımız günden beri İstanbul'da ve Türkiye'de
Bak. Abi abi derin gündem. Gündem. Derin gündem. Ee, bu hanımefendiyi de hatır, hatırlıyoruz bir yerden ama nereden?
onlarca
Koli düşürüyorlar.
suç eylemine engel.
Ah, ayağına koli düştü. Ya kızın adını unuttum. Kızın adını unuttum. Vallahi unuttum, billahi unuttum. Hani koli düştü ayağına.
Günden beri İstanbul'da ve Türkiye'de onlarca suç eylemi.
Ah!
Eğer Tanrı bu gece bizim yanımızdaysa teslimat sorunsuz bir şekilde gerçekleşir
Bak, eğer Tanrı bu gece bizim yanımızdaysa, demek ki bu Tanrı manrı diyorlar, Müslümanlık dışı bir şeyler var. Dinler arasında bir savaş mı var Akıncı'da? Ne oluyor? Equalizer mı? Dinler arası bir equalizer mı AKINCI?
ve planım işlemeye başlar.
Be careful man. Hey. Ha Büşra, Büşra. Kızın adını hatırladım. Ayakkabı boyacısı falan filan. Abi AKINCI bayağı şey, Kontrgerilla gibi takılıyor.
Örgütlerine silah teslimatı yapacaklar.
Ayağını yere vuran adam bu nedir abi? İki şeyde de e, trailer'da da ayağını yere vuran, hiçbir şey olmadan top atan adam falan var. Bu bir tarz mı? Bu bir tarz mı? Bu tarz mı?
Destek isteyin hemen.
Konvoyu gördüğüm yerde müdahale ederim.
Hayır AKINCI, NATO üyesiyiz. Hatırlatmama gerek yok herhalde.
Hayır AKINCI, NATO üyesiyiz. Hatırlatmama gerek yok herhalde. Akıncı'nın umrunda değil, umrunda değil. Akıncı'nın lafa bak.
Ben NATO üyesi değilim.
Ben NATO üyesi değilim. Allah AKINCI var ya bu, bu bunu biz niye düşünemedik ya AKINCI? Ha biz niye düşünemedik? Devletler oluyor. Gerizekalı AKINCI. <laughs> Sen de o devletin bir parçasısın yani, vatandaşsın. Uyandırayım. Artık bilmiyorum başka başka vatandaşlığı mı var yoksa NATO üyesi ben değilim dedi. Vallahi inanılmaz AKINCI, sen bu zekayla şükret yani, bu kadar yaşamışsın. Kırmızı motorun falan var. Seni alırlar oğlum AKINCI. Sen böyle sağda solda <laughs> burada da böyle yanan ışığın var. Seni alırlar AKINCI. Akıl, akıllı ol. <laughs> AKINCI alırlar seni valla. Akamazsın hiçbir yere. Bu ne abi? Sen ne yapıyorsun? AKINCI.
Konvoydaki polis araçları temizlendi.
AKINCI yine efektlerle adam öldürüyor.
Ayrıca o bu ülkedeki insanların cesaretini
Bu ülkedeki insanları cesaretlendiriyor. Adalet dışı uygulamalarla insanları cesaretlendiriyormuş. Gerçekten bir yeni bir şey daha öğrendik.
sembolize ediyor. Sadece İstanbul'da değil, bütün Türkiye onu seviyor.
Bütün Türkiye onu seviyor. Acun gibi bir şey bu AKINCI.
AKINCI benim. Üç yıldır peşinde olan Nergis Emiroğlu.
AKINCI benim. üç yıldır peşinde olan Nergis Emiroğlu. Manyak mısın kızım sen? Niye <laughs> Akıncı'nın peşindesin? Başkasının peşinde koşsana. Diyeceğim ama değil, bu da haber yani, haberci sonuçta. Ee, ya A T V gibi bir, bir kanalın tabii dizisinde bir haberci görmek beni çok mutlu ediyor. A Haber'i biliyorsunuz çünkü çok güzel bir e, haber kanalı gerçekten.
Kimsin sen?
Kimsin sen diyor ya Akıncı'ya, kimsin sen diyor. Adamın burasında ışık yanıyor, sen kimsin diyorsun. AKINCI, AKINCI bilmiyor. Akıncı'nın böyle geçtiği yerler patlıyor. Bombacı AKINCI. Abone olmayı unutmayın. Gerçekten e, Akıncı'nın aslında Akıncı'nın aslında bir de şey vardı. İlk böyle mekanını gösterdiği leş yerlerde dumbbell'lar mumbble'lar. Müsait bir olduğumda onu da gösteririm. Evet, Gömüyorum'un ilk bölümünün sonuna geldik. Bu bölümde Akıncı'yı gömdük. Daha birinci bölüm teaser'ından, fragmanından iğrenç bir dizi olacağı belli. Ama ben sırf zevkine izleyeceğim. Bugün izleyeceğim hemen. İzledikten sonra da yorumlarımı aktarmazsam en büyük yavşağım. Buradan da söylüyorum. Belki baktım Akıncı'ya şimdi zart zurt demiştim ama AKINCI pırıl pırıl bir dizi çıkacak. Hiç zannetmiyorum. Oyuncuları gayet iyi, alright. AKINCI biraz taş kafa gibi. Ee, hani vardır bir şey, bir, belki bir ağırlığı var, bir özel bir durumu vardır belki Akıncı'nın diyoruz. Ve buradan da AKINCI Kertenkele hatırlatmasını yapmadan geçmek istemiyorum. AKINCI Kertenkele diye bir şey var. Ona da bir bakıncı diyoruz. Ve hepinize iyi günler diliyoruz. Bugün de birbirimizi gömdük. Şu gün batarken ben de bize batmasın hiçbir şey gibi garip bir sloganla zilimi çalıyorum, olayıma bakıyorum. Çal baba, çalayım abi.